Yasemin. Yasemin kızım.
Efendim babacığım?
Yavrum kaban odada kalmış, getirir misin?
Tamam baba, hemen getireyim.
Sen git kızım, geç kalma, ben çıkarım.
Peki babacığım. Hadi hoşça kal.
Güle güle yavrum.
Buyur babacığım. Tutayım mı?
Yok kızım yok, sağ ol. Hadi sen de bir şeyle uğraşma dersinin başına.
Tamam baba. Alo. İyi günler. Sabah iş ilanı için aramıştım. Şimdi gelsem olur mu? Tamam.
Ömer Bey, istediğiniz dosya.
Teşekkürler Süleyman Bey. Çıkarken Nihat Bey'i gönderir misiniz?
Tabii.
Mahalleye gidecekti. Yoksa... Alo.
Aramışsın, bir şey mi oldu?
Kardeşinle misin hala?
Yok, babamlaydım, açamadım.
Anladım. Gecikeceksen almaya geleyim.
Ben çıktım zaten, geliyorum.
Tamam. Eve geçince arayıp haber verirsin. Duydun mu beni?
Duydum, tamam. Ben kapatıyorum. Bir taksi bulup geleceğim.
Ne oldu Ömer? Acil bir durum mu var?
Bugün bu şirketin güvenlik görevlilerinden biri benim arkamdan silah çekti.
Ne? Nasıl? Sen iyi misin?
Hilmi Yılmaz'ın satın aldığı adamlardan biri.
Mert'in senin yanına geçmesi. Hilmi Yılmaz bir savaş başlattıysa bunun sonu gelmez Ömer.
Kaybederse gelir.